Bir hayalin, bir de hala içimde tuttuğum, fırtınalara karşı koruduğum bir hasretin vardı. Hayatta bazen her şeyi bir anda yaşamak mümkün değildir. Benimkisi de buna benzeyen bir şey. Aşkın en güzelini içimde hissettiğim anda, tüm her şeyi sana haykırmak istediğim zamanda seni kaybettim. Bir başkasıyla oldun. Oldun demek, demek kadar kolay değil elbette ki. Dünyam yıkılmıştı. İçkiye vurmuştum kendimi. Ama bunlar kendimi yıpratmaktan başka bir şey değildi. Bunları düşündükçe çıldırasım geliyor. Ama bu arada elden bir şey gelmiyor. Gelmiyor demek kafalarda biraz soru işareti oluşturuyor. Desek de yanlış olmaz herhalde. Sen bu zamana kadar tanıdığım ve unutmayacağım, her zaman içimde kalacak birisisin. Belki bir gün gelir sana bunları okuyacağım. Belki de hala içimde kalıp içim içimi kemirip bitirecek. Ve sana hiç söylemeden öbür dünyayı boylayacağım. Ama şuna inan ki sevdiğim, şuna inan, seni hiçbir zaman unutmayacağım. Ve ömrüm boyunca seveceğim. Unutulmazımsın.
Ey sevda treni, geçersen bir gün buradan benim de yükümü al, unutma.